Bir de Atatürkçülerin sessiz kalmasına şaşkınım ben. Yani bakın ben çok açıklıkla söylüyorum. İktidarda da bölücülere, iktidar tarafındaki bölücülere de karşıyım.
Hı hı, hı.
Muhalefet tarafındaki bölücülere de karşıyım.
Kim taviz veriyorsa karşıyım, hakkımı da helal etmiyorum diyor.
Ben karşıyım. Hakkımı helal etmiyorum. Neden? Neden? Çünkü yani bu Atatürk yaşasaydı, aslında ben sözü başlığı biraz kibarca attım, nazikçe attım. Atatürk yaşasaydı ne yapardı demek lazım aslında. Ne derdiden öte.
Ne yapardı?
Ne yapardı? Bunların hiçbir tanesine müsaade eder miydi? Hatay'ı alan Atatürk, Misak-ı Milli'nin peşinde koşan Atatürk. Ülkenin
Canını verdi ya Hatay uğruna canını verdi.
tabii isyanlarla uğraşan Atatürk ve bunların bölücüleri göz açtırmayan Atatürk şimdi Atatürk'e Dersim katliamcısı diyenlerle işbirliği nasıl yapılır ya? Dersim katliamcısı diyenlerle nasıl işbirliği yapılır? Sonra da ben Atatürkçüyüm nasıl denir? Nasıl denir? Evet, bunu demokrasiye çekin. Bir kere şunu bütün siyasi partilerin şunu yapması lazım. Vatanperver siyasi parti. Kardeşim bunların oyları ne olursa olsun biz bunlarla işbirliği yapmayacağız. Biz bunlarla işbirliği yapmayacağız. Biz Birinci Dünya Savaşı'nda ve Birinci Balkan Savaşı'nı nasıl kaybettik biliyor musunuz? Slogan neydi biliyor musunuz? Edirne'ye Enver gireceğine Bulgar girsin.